Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Sizce Fenerbahçe Trabzon maçında İrfan Can'a verilen kırmızı kart doğru muydu? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Sevilla'nın başarılı defansı Kounde'yi bu yaz takımda tutmasının zor olduğu belirtiliyor. Sevilla'dan ayrılması gündemde olan Kounde'nin ismi başta Chelsea ve Barcelona ile anılırken Manchester United'ın da devreye girdiği iddia ediliyor. Avrupa'nın birçok önemli takımının kadrosuna katmak istediği Kounde için Marca'nın haberine göre son talip United oldu. Kounde'nin takımı transferi için yaklaşık altmış beş milyon euroluk bir bonservis talep ederken Manchester United'ın elini çabuk tutarak resmi teklif iletmek istediği belirtiliyor. iki bin on dokuzda yirmi beş milyon euro bonservis bedeliyle Bordeaux'dan transfer edilen Paris doğumlu stoper bu sezon Sevilla formasıyla toplam otuz bir maçta forma giyerken bir gol atıp bir de asist yaptı. Devre arasında yaptığı transferlerle çıkışa geçen Barça sezon sonu için de çalışmalarına devam ediyor. Katalan devinin Wolverhampton'ın yıldızı Ruben Neves'le ilgilendiği belirtildi. Daily Mail'in haberine göre çıkışını sürdüren Galatasaray'ın Avrupa Ligi'ndeki rakibi Barça sezon sonunda Wolverhampton'dan Ruben Neves hamlesini de gerçekleştirmek hedefinde. Takımıyla Haziran iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunan Portekizli yıldızın da artık takımdan gitmek istediği belirtiliyor. Katalan devinin yanı sıra Ruben Neves'le Arsenal ve Manchester United'da ilgilenmekte. As'ın haberine göre Barcelona, Adama Traore'nin otuz milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanma konusunda kararsız. Yıldız oyuncu Wolverhampton'dan kiralık olarak geldi ve şu ana kadar etkili bir performans gösterdi. Ancak Barça'nın içinde bulunduğu mali durum kanat oyuncusunun geleceğini şüpheli hale getirdi. Fanatik'in haberine göre sezon sonunda Batshuayi ile yollarını ayıracak olan Beşiktaş rotasını tamamen Trabzon'da iyi bir performans gösteren Sörloth'a çevirdi. Beşiktaş ayrıca eski golcüsü Cenk Tosun'u da listesine aldı. iki bin bir yılında Bayern Münih'le Şampiyonlar Ligi şampiyonu olan Sergio, eski kulübüne bu yaz Neymar'ı transfer etmesi için çağrıda bulundu. Sergio, Sky Sport'a şunları söyledi. Bence bu olasılık olsaydı harika olurdu. İyi oyuncular Bayern için her zaman iyidir. O bizim için Brezilya'daki en iyi oyuncu ifadesinde bulundu. Neymar şu anda Paris Saint-Germain'de ancak Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadıkları için sık sık başka bir takıma gideceğine dair haberler çıkıyor. Katalan devinin teknik direktörü Xavi Hernandez önümüzdeki günlerde Dortmund'un yıldızı Haaland'la masaya oturacakları yönündeki iddialara açık kapı bıraktı. Takımın Elche ile oynayacağı La Liga karşılaşması öncesinde düzenlenen basın toplantısında konuşan genç teknik adam Haaland'la bu hafta bir araya gelecekleri yönündeki bir soruyu Katalan ekibinin daha iyi gitmesi için çalışmalarına devam ettiğini belirterek cevapladı. Alman ekibiyle yaptığı sözleşmede iki bin yirmi iki yazında yetmiş beş milyon euro karşılığında serbest kalma maddesi bulunan Haaland, daha önce yaptığı açıklamada en sevdiği ligin La Liga olduğunu açıklamıştı. Katalan devinin teklifine rağmen önceliğini Real olarak belirleyen Norveçli golcüyle çok sayıda Premier Lig takımının da ilgilendiği biliniyor.
Bu sezon tüm kulvarlarda yirmi karşılaşmaya çıkan Haaland bu maçlara yirmi üç gol sığdırırken altı kez de takım arkadaşlarına gol pası verdi. Haaland geçtiğimiz günlerde yaptığı bir başka açıklamada Dortmund yönetiminin kendisine gelecek sezon oynayacağı takım konusunda karar vermesi için baskı yaptığını ve bu durumdan hoşlanmadığını açıklamıştı. Juventus Teknik Direktörü Allegri, United'la olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Pogba'nın eski takımına geri döneceği yönündeki iddiaları değerlendirdi. Pogba ile harika bir ilişkiye sahip olduğunu belirten İtalyan çalıştırıcı buna rağmen transfer söylentilerinin gerçeği yansıtmadığını söyledi. Takımının Spezia ile oynayacağı karşılaşma öncesinde düzenlenen basın toplantısında söylentileri değerlendiren Allegri, Pogba'nın transferine ilişkin iddiaları konuşmanın yersiz olacağını belirtti. Daha önce de Old Trafford'dan Torino'ya transfer olan ve İtalyan devinde harika bir dönem geçiren Pogba, burada geçirdiği dört yılda dünyanın en iyi orta sahalarından birine dönüşmüştü. Takımıyla iki bin on beşte Şampiyonlar Ligi'nde final oynayan Pogba, Allegri'nin takımının en önemli oyuncularından biri olarak öne çıkmayı başarmıştı. Bir dönem Paris Saint-Germain forması da giyen Anelka, geçtiğimiz günlerde Pogba ile yaptığı görüşmeyi anlatırken oyuncunun Paris Saint-Germain formasını giymeye sıcak baktığını söylemişti. Öte yandan Pogba'nın menajeri Raiola ise Eylül ayında yaptığı açıklamada Juventus'un her zaman Pogba'nın kalbinde olacağını söylemişti. Beşiktaş'ın Brezilyalı futbolcusu Alex Teixeira'ya ülkesinden talip çıktı. Brezilya'nın Palmeiras kulübünün deneyimli orta saha oyuncusunu transfer listesine aldığı, önümüzdeki dönemde kadrosuna katmak için girişimlerde bulunacağı belirtildi. Çin ekibinden ayrıldıktan sonra siyah beyazların yolunu tutan Teixeira'nın Kartal'la iki bin yirmi üçe kadar kontratı bulunuyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda Kayserispor karşısında çok iyi oynamalarına ve birçok pozisyona girmesine rağmen bir türlü istediğini alamayan Beşiktaş'ta takım izinli olsa da Önder Karaveli gece gündüz Başakşehir maçına hazırlanıyor. Siyah beyazlı teknik adam hücum hattında daha fazla golle buluşmak için radikal değişiklikler yapmayı planlıyor. Galatasaray Sportif Danışman Campos'un önerisiyle iki bin yirmi iki yirmi üç sezon ilk transferi için adımını attı. Galatasaray Lille'de forma giyen Çeka'yı kadrosuna katmak için harekete geçti. Sezon sonunda Fransız kulübüyle sözleşmesi sona erecek olan yirmi yedi yaşındaki futbolcunun transferi için menajeri Roca ile de görüşüldü. Taraflar sözleşmesi sona ermekte olan futbolcunun şartlarını konuşurken genel bir görüş alışverişinde bulunuldu. Piyasa değeri dokuz milyon euro olan Çeka esasen gelecek sezon için Rusya ekiplerinden Moskova ile anlaşmıştı. Ancak Rusya'nın Ukrayna'yı işgal sonrası deneyimli oyuncu kariyerini bu ülkede sürdürme fikrinden vazgeçti. İşte bu noktada devreye Campos girdi. Galatasaray kulübüne danışmanlık hizmeti veren Portekizli futbol adam Çeka'yı sarı kırmızılı kulübü önerdi. Campos'un da katkılarıyla Galatasaray Çeka'yı bedelsiz olarak kadrosuna katmak için görüşmelere başladı. yirmi yedi yaşındaki Portekizli futbolcu için menajeri Galatasaray'dan beş milyon euro imza parası ve yıllık üç milyon euro talep etti. Bu rakamı yüksek bulan Galatasaray yönetimi imza parasındaki rakamı aşağı çekmeye çalışırken Çeka'nın da Galatasaray'ın şartlarını kabul etmesi halinde transfere sıcak baktığı söylendi. Tarafların önümüzdeki günlerde yeniden bir araya gelmesi bekleniyor.
Xeka bu sezon Lille'de on sekiz maçta forma giydi ve iki gol atarken bir de asist yaptı. Yeni sezonu güçlü takımla kurmayı hedefleyen Fenerbahçe ile Galatasaray bir kez daha karşı karşıya geldi. Galatasaray'ın daha önceden teklif yaptığı Inter'in Uruguaylı merkez orta saha oyuncusu Matias Vecino'ya Fenerbahçe'nin ilgisi olduğu ve oyuncunun menajeriyle ön görüşme yaptığı iddia edildi. Haziran ayında sözleşmesi sona ereceği için bonservis bedeli olmayan Uruguaylı orta saha her iki kulüp için de son derece önemli hale geldi. Zira henüz otuz yaşında olan Vecino elli yedi kez Uruguay milli takım formasını giymiş son derece deneyimli bir oyuncu. Inter'in iki bin on yedi yılında Fiorentina'ya yirmi dört buçuk milyon euro ödeyerek kadrosuna kattığı Vecino'ya başka kulüplerin de talip olduğu, ancak hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'ın Uruguaylı oyuncu imza parası vermeye sıcak baktığı için diğer kulüplere göre daha avantajlı olduğu söyleniyor. Aynı zamanda İtalyan pasaportu da olan Vecino'nun güncel piyasa değerinin altı milyon euro civarında olduğu belirtildi. Siyah beyazlı yönetim bir yerli ve bir yabancı forvet almayı planlarken yerli olarak listenin başında Cenk Tosun'un olduğu öğrenildi. Başkan Ahmet Nur Çebi'nin her zaman kapılarının açık olduğu ifade ettiği milli futbolcunun da Beşiktaş'ta oynamak istediği söyleniyor. Yönetimin yabancı konusundaysa inceleyip sık dokuyacağı öğrenildi. Bitiriciliği daha kuvvetli bir isim üzerinde duran yönetim tecrübeli forvetlere yönelecek. Fenerbahçe'de beklentileri bir türlü karşılayamayan Arjantinli futbolcunun sezon sonunda takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Teknik direktör İsmail Kartal'ın da gözden çıkardığı ve son maçlarda forma şansı bulamayan Sosa'yla sözleşme yenilenmeyecek. otuz altı yaşındaki oyuncunun yeni durağının ise ülkesi Arjantin olacağı iddia edildi. Sosa'nın yetiştiği kulübe dönmesi bekleniyor. iki bin yirmi yılında Trabzon'dan Fenerbahçe'ye bedelsiz olarak transfer olan Sosa, Fenerbahçe forması altında bir türlü istenilen performansı gösteremedi. Fenerbahçe'ye transfer olduğunda iki buçuk milyon euro değeri olan Tangocu'nun şimdiki değeri ise dokuz yüz bin euro. Sosa'nın son maçlarda fiziksel anlamda düşüş yaşaması oldukça dikkat çekiyordu. Bu sezon tüm kulvarlarda yirmi üç maça çıkan Sosa gol atma başarısı gösteremedi. Arjantinli futbolcu sadece iki asist yaptı. İsmail Kartal son oynanan lig maçında Sosa'yı kadroya almasına rağmen ona şans vermedi. Geçen yaz Pereira'yı yeniden takımın başına getiren Fenerbahçe, transfer döneminde orta sahaya takviye yapmak için arayışlarını uzun süre devam ettirmişti. Bu dönemde Fenerbahçe'nin merkezi için gündeme gelen iki isim Pereira'nın istediği Stephen ve Hidemasa Morita'ydı. İki sezon Paços de Ferreira forması giyen yirmi beş yaşındaki Kanadalı ön libero'yla Fenerbahçe'nin yanı sıra Fulham, Porto ve Braga'nın da ilgilendiği yönde haberler çıkmıştı. Yazın kulübünde kalan yıldız oyuncu ara transferde dört milyon euro satın alma opsiyonuyla Porto'ya kiralandı. Santa Clara takımında top koşturan Japon orta saha oyuncusu Morita ise A Bola'nın haberine göre gelecek sezon için Lizbon'la anlaştı. Sporting yirmi altı yaşındaki Morita için iki buçuk milyon euro bonservis ödeyecek. Bu miktar bonuslarla birlikte beş milyon euroyu bulacak. yirmi dört haftası geride kalan Portekiz Ligi'nde Porto altmış dört puanla ilk sırada yer alırken Sporting elli sekiz puanla ikinci sırada. Morita ve Stepen transferlerinde mutlu sona ulaşamayan Fenerbahçe, Portekiz pazarından başka bir isme yönelmiş ve Estoril'den Crespo'yu bir buçuk milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Fenerbahçe adına Süper Lig'de on altı, Türkiye Kupası'nda ise iki maça çıkan Crespo bir gol Bir asistle oynadı. Crespo Fenerbahçe formasıyla tek golünü ligin on üçüncü haftasında Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı iki bir yendiği maçta atmış ve takımına galibiyeti getiren isim olmuştu. Sezon ilk yarısı sona ermeden Pereira ile yollarını ayıran Fenerbahçe, ara transferde Watford'dan kiralık olarak oynayan Ozan Tufan'ın takıma dönmesiyle orta sahaya takviye yapmış oldu. İngiliz ekibinde takıma girmekte zorlanan Tufan, Premier Lig'de yedi maçta toplam üç yüz elli beş dakika sahada kaldı. yirmi altı yaşındaki milli oyuncu Fenerbahçe'ye döndükten sonra altı maçta şans buldu. Fakat herhangi bir skor katkısı yapamadı.